4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Artık günde tek video, bazen 2-3 günde tek video yapıyorum. Farkına varmışsınızdır. Yoğun bir süreçteyiz. Daha önce de söylemiştim. Bebişimiz var. Günün içinde iş yerimiz de yoğun oluyor. Ama yine böyle sizlerin karşısına çıkmaya çalışacağım. Bu gelecek olan 41.93 zamdan sonra herkes merak etti. Maaşını, TD'sini, ikramiyesini, 14 günlük farklarını. Bunları da ben elimden geldiğince kendim kalem kalem hesaplayıp sizlere sundum. Daha önceki videolarda söyledim arkadaşlar. Şimdi yeniden söyleyeceğim. Biz alacağız mı? Hangi kurum alacağız diye bazen bana sitem ediyorlar. Sevgili işçi dostlarım, sitem etmeyin. Neden etmeyin? Çünkü üstüne basa basa söylüyorum. Mart ayında zam alacak olan işçilerin kurumlarına ait. Mesela ben İşkur'da çalışıyorum. Mart ayında zam alacağım. Ocak ayında Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı gibi kurumlar zam aldı. Biz almadık. Yani o zaman zam almayan bizler Mart ayında alıyoruz. Toplu iş sözleşmesinden kaynaklanan durum nedeniyle. İşte bizler için geçerli. Böyle kurumlar için geçerli arkadaşlar. Sizler ne zaman zam aldığınızı veya alacağınızı biliyorsunuzdur. Ona göre size uyuyor mu, uymuyor mu bakın arkadaşlar. 20 günlük toplu iş sözleşmesinden doğan ikramiyeler ne kadar oldu? Bunun kalem kalem hesaplamasını yaptım. Şimdi burada da şu olacak karışıklık, neden 20 günlük diye. Biz 30 günlük alıyoruz. 20 günlük bundan ayrı mı diyecek olan çıkar. Şunu söylüyorum. Bu dönem kamu çerçeve protokolünde ilk kez toplu iş sözleşmesine giren kurumlarda ilk yıl 15 artı 15 30, ikinci yıl 20 artı 20 40 gün ikramiye verildi. 30 gün ikramiye alan kurumları için onlar 30 gün almaya zaten devam ediyor. Onun hesaplamasını ayrıyetten yapacağım arkadaşlar. Ki onların birçoğu zaten Ocak ayında zam aldığı için %41.93'lük zam onlar için de geçerli değil. Arkadaşlar günlük yol ücreti 10 TL.23 fiili günden hesaplanmıştır dedi. Bu bir önceki yapmış olduğum fark bordrosundan kalma. Çünkü aynı şablon üzerinden fiyatları değiştirerek gidiyorum. Gün arkadaşlar 20 gün. Bakın burada da hatta hemen bunu düzenleyeyim. Düzenleye düzenleye beraber gidelim arkadaşlar. Şunu da hemen buradan silelim. Bunu da silelim. Beraber yapa yapa gidelim ki ben de nasıl yapıyorum sizler de görmüş olursunuz arkadaşlar. Böyle sil, yap, sil, bir sürü kez silip yapıyorum sizlere bu videoyu hazırlarken. Şimdi arkadaşlar fiili çalışma gününde 20 olarak sayıyoruz. Çünkü 20 günlük ikramiyemiz %41.93 zamla beraber 170 TL 60 kuruş olan brütümüz 242 TL 66 kuruş olmuştu. Çarpı 20 4853 TL.
20 kuruş yapıyor brütümüz arkadaşlar. Tabi ikramiyelerde yol, yemek, giyim, iş primi, birleştirilmiş yardım, hizmet primleri verilmiyor. Bunları neden ayrı ayrı sıfır yazdım? Bunu bilerek yazdım arkadaşlar. Neden olduğunu da söyleyeyim. Şimdi mesela 20 günlük ikramiye alacaklar veya 30 gün ikramiye alacaklar da bazı işlerde şöyle bir durum oluyor. Ya diyor mesela şimdi 20 gün ya ben 20 günlük 7200 lira maaş, 30 gün maaşım 7200-7300 liraysa nasıl bunun 20 günü işte bu para olur, çok az değil mi? Veya ben 6000 lira maaş alıyorum, 30 günlük ikramiyeyi neden 3000 lira alıyorum gibi sorular oluyor. Şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bizim aldığımız o 6000'ler 7000'lerin içi giydirilmiş para. Yani içinde yol var, yemek var, giyim var, iş primi var, birleştirilmiş yardım, hizmet primi vesaire vesaire hepsiyle beraber o paralar geliyor. Bizim normalde brüt ücretimiz 2200, yani neyse 30 günlük brüt ücret, ikramiyeyi de onun üzerinden hesaplıyoruz. Arkadaşlar bunun SGK primi %14'ü kestiğimiz zaman 679 TL 44 kuruş yapıyor. Bakın burada benim de daha önce yapmış olduğum bir hata var. Sizler de hesaplama yaparken bu hataya düşebiliyorsunuz. Onu hemen söyleyeyim. Şimdi ben mesela daha önce yapmış olduğum hata şuydu. 4853 TL brütten SGK primi kesiyordum %14, gelir vergisi kesiyordum %15. Öyle gidiyordum. Bu sefer gelir vergisi çok gitmiş oluyordu. Meğersem bunun gerçeği şöyle oluyormuş. Önce SGK primini kesiyoruz. 679 TL 44 kuruş. 679 TL'yi 4853 TL'den çıkarttıktan sonra kalan ücretten gelir vergisi kesiyoruz. O da mesela ne diyelim 4100. Onun gelir vergisini hesaplıyoruz. Damga vergimiz 36 TL 84 kuruş arkadaşlar. Net ödenecek ikramiye miktarı işte 3469 TL 60 kuruş olacaktır arkadaşlar. Şunu söylüyorum. Kim hangi bir sürü kurum, her kurumda farklı toplu iş sözleşmeleri olduğu için arkadaşlar ve bu ikramiyeler de toplu iş sözleşmesinde belirlendiği için hangi ay yatacağı. O yüzden her kurumun ne zaman yatacağını maalesef ki bilemiyorum. Sizler kendinize ikramiyenin ne zaman yatacağını öğrenmek istiyorsanız kurumlarınızdan toplu iş sözleşmesini alın. Toplu iş sözleşmelerinizde hangi ay yatacağı belirlenmiştir arkadaşlar. Ben gibi İşkur'da çalışanlar Nisan ayında alacak bu ikramiyeyi. Buna da bakın, bazı kurumlar Mart ayında alacak. Toplu iş sözleşmesinde arkadaşlar böyle bir kağıt parçası olarak görmeyin. Aslında bizim bütün her şeyimiz onun içinde. Lütfen rica ediyorum, alalım, okuyalım. Haklarımız nelerdir? Ceza cetvelimiz nelerdir? Mutlaka ama mutlaka bilelim diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.